Hindistan'ın mistik topraklarında yer alan Padmanabhaswamy Tapınağı, tarih boyunca süregelen gizemleri barındırıyor. Tapınağın 7 kapısından 6'sı açılmışken bir kapı diğerlerinden ayrı tutulmuş durumda, B kapısı. Karanlık ve gizemli yüzüyle bu kapının ardında ne olduğunu merak etmek insanın doğasında var. Servet, lanet ya da unuttuğumuz bir bilginin saklı olduğu bu kapının doğru titreşimle açılabileceği öne sürülüyor. Fakat bu kapının herhangi bir yanlış dokunuşla açılması durumunda serbest kalabilecek tehlikeler düşündürücü. Binlerce yıldır kimse cesaretini toplayamamış ve sırlarını çözmeye çalışmamıştır. Çünkü bu kapı sadece bir kapı değil, geçmişle gelecek arasında bir sınır oluşturuyor. Eğer bir gün bu kapı açılırsa, insanlık korkunç gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalabilir. O yüzden belki de sınırı geçmeye henüz hazır değiliz. Bu gizemli kapı, insanlığın bilinçaltındaki derin korkular ve sorularla sonsuza dek kapalı kalabilir. Bu tarz bilgileri öğrenmek için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.